Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın bölüm başlıyor tanıtımı yayınlandı arkadaşlar. İşte o görüntüleri sizlere Dizi Haberleri kanalı olarak sunuyoruz arkadaşlar. Yalı Çapkını'nın yeni bölümden beklentileriniz nelerdir arkadaşlar? Aşağıdaki yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım. Bölümle ilgili tüm soruları arkadaşlar yorumlarda bırakabilirsiniz. Ekip tarafından sizlere cevap gelecek arkadaşlar. Bölüm ardından fragman gelecek mi arkadaşlar, henüz belli değil. Bölüm sonrası fragman olsa zaten Dizi Haberleri kanalı olarak en son haberleri sizlere biz aktaracağız arkadaşlar. O yüzden kanala abone olup bildirim zilini aktif edin ki tüm gelişmelerden ilk siz haberdar olabilirsiniz. Seyran'la Ferit ilerleyen bölümlerde nasıl gelişmeler yaşayacak arkadaşlar, çok merak ediyorsanız bizi takipte kalın. Şimdilik bizden bu kadar. Videomuzu beğenip bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.